Yanlış anlaşılmasın.
Merhabalar. Nuru Şah ötemiz sonsuz.
Nasıl dedin anlamadım.
Selamlar, saygılar Nuru Şah ötemiz sonsuz. Cihangir Kebap Salonu, kardeşimin dükkanı. Adana'da İller Bankası'nda. İftarda evinize kebap siparişi vermek isterseniz Cihangir Kebap ve Kaburga'dan siparişinizi verebilirsiniz. Cihangir Kebap İftar siparişlerinize hazır. Şu an ocak hazır. Her şey iftar için hazır. Çiğ köftesi hazır. Ve dükkan yeni haliyle de hizmetinize hazır. Adana kebabı, kuşbaşı, ciğer ve kebap türlerinin hepsini sipariş edebileceğiniz gibi yanında çiğ köfte de şahane gider. Cihangir Kebap iftar için siparişlerinizi bekliyor.
Cihangir Kebap ve Kaburga iki yüz otuz üç altmış altmış. İftarınız nuru şah ötesi dolsun. Hepinize selamlar, saygılar.